Seyda Mela Muhyiddin Kaddesallahu sırrahul aziz, Allahu Teala derecesini âli eylesin. Bir seferinde ben yanındaydım. Hayatı boyunca hep pazartesi, perşembe oruçları tutmuş. seksen yaşında. Bir de Batman'ın, Baykan'ın, yani oraların sıcağı dayanılır bir şey de değil. Hakikaten insan elden ayaktan düşüyor. Böyle yine bir perşembe günüydü, oruçluydu Seyda Kaddesallahu aziz. Öğle yemeğine <laughs> bizi çağırdılar. Çıktık, Seyda böyle minderin üzerinde oturuyordu. Ama şey böyle takatsiz kaldı belliydi öğleden sonra artık. Dermansız kaldı belliydi. Dört beş tane de hoca vardı. Yani Seyda'nın yanında daha önce okumuş olan alimler vardı. Misafirdiler. Oturduk yemek yem falan yerken birisi dedi ki efendim dedi, yani siz, sizin hayatınızı herkes biliyor. Hep, hep Allah'la beraber geçmiş. Bütün hayatınız hep böyle geçmiş. Yani bu bugünler sıcak yaz günleri bari farz değil, bir şey değil. Bu oruçları bari tutmasanız, susuz kalıyorsunuz, dermansız kalıyorsunuz filan. Böyle kollarını da sıvamıştı Seyda Kaddesallahu. Hatırlıyorum, bunu baktı dedi, vallahi dedi, günlere acıyorum, üzerimden günler geçiyor, acıyorum dedi. Bugünler üzerinden geçiyor, kıyamıyorum dedi. seksen yaşında bir gün bile, bir nafile ibadeti bile terk etmeyi aklının ucundan geçirmiyor. Allahu Teala ibadetin o lezzetini, zevkini anlamayı, tatmayı bize nasip etsin.